Arkadaşlar, güzel birlikte Among Us oynayacağız. Başlayalım. Evet, Among Us'ı bu sefer bırakacağım. Among Us'ı bayağıdır Among Us çekeceğim. Bu arada bu Among Us bildiğiniz grafiklerinden değil. Bu hile Among Us. Gördüğünüz gibi hile açtım. Şöyle. Hop. Bütün her şeyi aç. Sonra chat'i normal gezerken de şey yapabilirim. Reklam yok. Beni atamasınlar. He he. Tam hileci. Gelsin gelsin geliyorum. Arkadaşlar girdi. Ben de geldim. Bu arada full impostor olma şeyi sadece şeyde geçerli. Kendim kurduğumda. Ben kendim kurduğumda bayağı şey geldikleri için. Ah, bir şey seçemedim. Sadece kıyafet seçebildim ya. Bu ne abi? Biraz aç lan. Abi bu tip ne? Tipiniz çok küçük bu arada, bunu full. Heh. İyi. Bunu buraya. Bu arada telefondan oynuyorum zaten bunu. Atmayın. Gel beni at bir. Hop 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 weapon, pardon. Weapon'a git. Bu arada şu an diğer adamlardan daha hızlıyım. Oyun bu arada çok fena olduğu için ben de bir çekmeye karar verdim. Hop. Diğeri nerede? Yeah, bitti. Şimdi navigation. Burada. Tamam, bu da tamam. Kafeterya. Dolan Dota. Bu arada görevler çabuk o derken bastı. İstersem şu an bu oylamayı kapatırım. And vote dersem. Yes. Ne oldu? Ben basmadım ki moruk. Bir hileden mi vardı? Nono 80 was not the imposter. Ki zaten adam oyundan çıktı. Imposter olsaydı kazanırdık. Burada arkadaşlar bir kere katil olursak sevineceğim. İnşallah olacağız. Videoda katil oldum. Ehe diye başlık koymam. Yok mu? Yok. Öyle salakça bir başlık niye koyayım lan? Çünkü ben şaka şaka. Hop. İpne diye bir ismim var. Çok iyi bir isim be. İpne.
Lan ne var ne? Why? What? Kill my friend. Orange. Evet, Grand Makin gitti. Değilmiş. La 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 la. Bam. Bastık. Allah aşkına şu görevi yapayım, basmayayım. Of, görevler bitti. Tamam, ben şimdi arkadaşlar şeye gidiyorum. Muhammed'miş bu arada. Muhammed'miş. Evet, devam ediyor. Ben bir ara sustum ama niye sustum bilmiyorum. Tam polis değil miyim? Şapkası da var ama şapkayı takamadım. Hop admin, yalarım bir admin. Kart kart. Okey. Hop kapat. Bu olabilir ha. Olsun. Evet, bitirelim. Yes, Scooby gitti. Scooby çünkü tehlikeli abi. Ana. Ha, değilmiş. Arkadaşlar Scooby olabilir bu arada. Scooby bana aşırı fazla şey geldi. Çok dolanıyor. Buna mı geldi? Nero, tamam Nero. Nero'dan şüphelenmiyorum. Buna ne oldu buna? Niye küçüldü bu? Tamam, Nero değil.
Ne oldu? Scooby bastı. Scooby değilmiş. Kimmiş o zaman anlayamadım. Hop, enter now. Enter now ne lan? Ne? Heh. Seçtim işte bir şey. Evet, kostümle hiç uyumlu olmadan bir dahaki el inşallah uyumlu bir şey seçeceğim. Param buna yetti falan. Hileli oğlum, istediğimi alırım. Size ne? Hacker'ım ben lan, size ne? Arkadaşlar bu benimki yavaş. Arkadaşlar bu arada ben normalde hiçbir oyunda hile açmadım. Evet, normalde hiç açmadım. Ama Among Us sürekli katil, hiç katil olamıyordum. Ben de artık sinirlendim. Hile açtım. Hile açtım, <laughs> hala katil olamıyorum. Evet, yapıyorum. Çok kötü yapıyorum. Oğlum. Lan. Abi ben basmıyorum, bu ne? Yapacağın süreyi çık abi çık, bu ne ya? Arkadaşlar. Şuna gir. Renk güzel. Pet kalsın. Şimdi bunu alacağım. Hatta kulaklık olsun. Evet, kostümüm bu arkadaşlar. Bence güzel. Yanımda bir pet var. Çocuk. Kulaklık takıyorum ve üstümde kırmızı var. Rengim de kapalı mavi. Evet. Bir an dark blue diyesim geldi. Dark blue çünkü ben bu oyunda sürekli dark blue kal. Bu oyunda full İngilizce konuşacaksınız. Mecbursunuz. Server'a bir Türk gelmediği sürece İngilizce konuşacaksınız. Ne yap burada? Şunu hiç sevmiyorum ya. Yükleniyorsan yüklen lan. Şerefsiz. Seninle mi uğraşacağız? Ne yapıyorsun lan? Tüt tüt tüt. Katil bu, katil bu, katil, katil, katil bu. O.
Yes, Pink'i attırdım. Pink'ti çünkü. Rahat pink. Nasıl değil lan? Hadi lan oradan. Hacker. What the fuck? Neyse benim çok da umurumda değil. İstersem beni oylamadan bitiririm oyu. Beni bu arada oylayamazlar. Da oyluyorlar ama bana bir şey yapamazlar çünkü ben end vote dediğim sürece beni atamazlar. Çünkü end vote deyince sıçtılar. Bir daha yapamıyorlar, oylayamıyorlar. Ben de kurtuluyorum. Hop, ne yapıyorsun lan burada? <laughs> Gidiyorum Medbay. Abi lan döküyoruz ve yarım saat bir dakika bekliyoruz. Şimdi elektriğe gideceğim. Sonra upper engine. Tamam. Lower engine, upper engine. Upper engine'a gideceğim. Upper engine. Eğer purple. Red. Olmadı lan. Ben bu sefer bu şerefsize güvenmedim. Bunu attım. Değilmiş. O zaman mor arkadaşlar, mor. Mor. Mor mor mor. Upper engine, upper engine. Şimdi burası lower engine. Bir üstteki de upper engine. Upper engine. Tamam, şimdi nereye? Medbay. Ve benim bütün görevler tamamdır. Ne yapalım? Kameraya gidelim. Kamerada izleyen mi var? Yeah! Salak. Heh, gördü. Pekiymiş bu arada.
James. James değil gerizekalı. Purple. Allah'ım ya, gerizekalılar arkadaşlar. Bekle, ben farklı bir server'a giriyorum. Evet, farklı bir server'a girdim. Renk güzel. Rengi uydu bu arada. Vay adam, askerliğimi yaptım. Commando olmuş. Bir white. Hadi be. Hadi katil olan be. Start. Start ver. Yeşil mi yap? Yeşil mi kurdu? Bu ip ne kurdu galiba? Start versene lan piç. Lan start ver. Hedi de değişti. Ben çocuk yaptım. Tamam mı? Heh, verdi. Katil. Bu ne oğlum? What? Diğer adam? Kamera mı çalışıyor? Ne oldu lan? Ana server çöktü. Arkadaşlar ben katil olayım geliyorum. Kart görevinde ben. Hiç yapmasaydın kardeşim, hiç uğraşmasaydın daha iyiydi. Değil tamam. Video çekiyorum. Ver şu katili ya. Oh arkadaşlar sonunda katilim ya. Ben bu elden sonra bitireceğim arkadaşlar. İstersen hepsini aynı anda alırım ama.
Kapalı. Değil mi? Hayda, bizimki reaktöre şey yaptı. Ben reaktörü öldürmek istiyorum oğlum. Lan mal. Ha. Akif bas. Ben de what yazayım da şüphelen. Abi nasıl geçiyorsunuz? Ben vente girmedim. Arkadaşlar sonunda katil oldum. Kaç el? 6-7 el denedim ama hiç olmadı.
Hani iki türlü fasulye vardı, hangisinden verdin falan filan öyle muhabbetini ettiler de işte. Bilmiyorum artık benim fasulye denk gelmesi için mi? Ne bileyim anlamadım ya ama hiç gelmedi. Tamam pişmeyen fasulye denk geldi bana ama hani bir pişerdi karışık olurdu, bir pişerdi bir pişmezdi. O öyle değil, bu komplesi bir tane oynama yapmadı anne.
Bitmeyi.
Baktım şansıma çok efendim. Lezzetli diye çok böyle şeyle pişirdim ama biraz ağladım onda. Babam fasulyeyi seviyordu.
Verdik arkadaşlar. Ben de zaten gördüğünüz oyu bitirdim. Ha ha hileymiş.
Bunu valla cuma akşamı ben cumartesi yıkadım. Dün akşam yani cuma akşamı kaynattım dedim. Bir suyunu süzsün ikimiz de sonra pişirelim dedim. Akşam süzdüm. Şimdi koyacağım anne. Bakalım bu nasıl. Ama bunu yan taraftan almışlar dedim. Bu o kadar çabuk pişti ki anlatamam. Bu da pek lezzetliymiş. Bunu da böyle kaçırmadan pişirmem lazım. Yani çok çabuk pişti. Biraz da pişirmek enerji isteyen bir şey. Aynı aşağıdaki de geçen hafta çok çektik de bundan dedim bitirmeden bir kere pişirelim bunu.
Ben bir kere daha alırsın diye düşünmüştüm ama o da kaldı. He, yani
Evet arkadaşlar, hile olmanın güzel yanı derken abi gene bir server çöktü ya. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Hoşçakalın, bay bay.
Evet. Maalesef alıyor.